Aşağıdaki görselleri ilgili afetle eşleştiriniz. İlk görsele baktığımda arabaların ve evlerin sular altında kaldığını görüyorum. Dolayısıyla bu sel olacaktır. Yani şurayla eşleştireceğiz. Devam edelim. İkinci görselde yer çatlamış, duvarlar yıkılmış gözüküyor. Dolayısıyla burası deprem ifade etmektedir. Dolayısıyla buradan depreme doğru bir çizgi atalım. Bu orman yangını ifade etmektedir. Buraya orman yangını gelecek. Bir diğerine baktığımızda toprak kaymasının olduğunu görüyoruz. Yani heyelan da diyebiliriz, toprak kayması da diyebiliriz. Dolayısıyla burasıyla eşleşecek. Bu gördüğümüz görsel obruktur. Toprağın yerin altına doğru bir çukur oluşturmasıdır. Obruk görselini bu şekilde eşleştiriyoruz. Yine burada kar kütlesinin aşağı doğru kaydığını ve bir binayı altına aldığını görüyorsunuz. Bu çığ felaketidir. Dolayısıyla çığla eşleştireceğiz. Bu gördüğünüz görsel toprağın çatlaması, yani kuraklıktır arkadaşlar. Dolayısıyla biz buraya kuraklık diyeceğiz. Ancak bunu kuraklık olarak yazmadık. Erozyon dedik. Erozyon da bizim için doğrudur. Dolayısıyla burayı erozyonla eşleştireceğiz. Ve son olarak kalan ise burada rüzgarın döne döne gelmesiyle hortum oluşmuştur. Bunu da bu şekilde eşleştirebiliriz. Bu haber ile ilgili aşağıdaki öğrencilerin yorumlarının doğru olanlarına tik atacağız. Bakalım. AFAD zorunlu olmadıkça dışarı çıkılmamalı. Balkanlardan gelen soğuk ve yağışlı hava yurt genelinde etkili olacak. AFAD kar ve çığ tehlikesine karşı uyarıları sıraladı. Dışarı çıkmadan önce hava tahmin raporları takip edilmeli. Sağlıkla ilgili zorunlu durumlar İl Sağlık Müdürlüğü ve sağlık kuruluşlarına bildirilmeli. Çatılarda oluşan buz sarkıtlarından uzak durulmalı. Cep telefonları şarjlı ve mobil şarj üniteleri dolu olmalı. Radyo ve el feneri için yedek pil bulundurulmalı. AFAD halkı yaşanabilecek çığ afetine karşı uyarmıştır. Doğru bir bilgidir çünkü her an çığ olabilecek bir tehlike var ki AFAD böyle bir uyarıda bulunmuş. AFAD yaşanacak hava olayına ve afete karşı halkın alması gereken tedbirleri açıklamıştır. Gül'ün de cevabı doğrudur. Cansu'ya bakıyoruz. AFAD afet tatbikatı yapılmasını istemiştir. AFAD'ın uyarılarına baktığımızda herhangi bir tatbikat, herhangi bir önceden bir tatbikat yapılmasıyla alakalı bir şey yok. Dolayısıyla Cansu'ya tik bırakmayacağız. Cevaplarımız bu şekilde olacak. Bu harita incelendiğinde çığ afetinin hangi illerimizde daha fazla görüldüğü söylenebilir. Haritada Türkiye çığ haritası verilmiş. Haritadaki renklerin anlamları bizim için önemli. Bakın buradaki renk ne kadar açık pembe olursa çığ afetinin sayısını gösteriyor. Ancak koyu renge doğru gittiğince afetin sayısının arttığını görebilirsiniz. Dolayısıyla bize çığ afetinin hangi illerimizde daha fazla görüldüğünü sorduğuna göre biz koyu renkler arayacağız ve zaten altlarına da yazmışlar. Bakın en fazla çığ afeti 274 ile hangi ilimizde görülmüş? Bingöl ilimizde görülmüş. Yine 265 çığla arkasından Bitlis ilimiz geliyor. O bölgede çok fazla çığ olmaktadır. Yine Tunceli ilimizde de yaklaşık 170 tane çığ afeti yaşanmıştır. Dolayısıyla ülkemizde en fazla çığ afetinin görüldüğü şehirlerimiz bu şekildedir.
Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Afetler sadece doğa kaynaklı olaylardır. Yanlış, afetler insan kaynaklı olaylara da dönüşmektedir. Örneğin deprem doğa kaynaklıdır ancak binaları sağlam yapmamamız insanla alakalıdır. Deprem öldürmez, bina öldürür. Dolayısıyla afet olması sadece doğayla ilgili değil, beşeri faktörle de ilgilidir. Heyelan toprağın üst kısmındaki verimli kısmın su ve rüzgar etkisiyle taşındığı bir afettir. Yanlış arkadaşlar, burada bilgisi verilen afet erozyon olacaktır. Dolayısıyla bu erozyon olacaktı. Ülkemizde yaz aylarının çok sıcak geçtiği yerlerde orman yangınlarının görülme ihtimali yüksektir. Doğrudur, özellikle Akdeniz ve Ege çevresi. AFAD'ın görevi afetlere hazırlıklı olmak ve afet sırasında gereken müdahalelerde bulunmaktır. Bizim için bu bilgi de doğrudur. AFAD bu işe bakar. Yaşadığımız çevrede meydana gelen afetlerin orada meydana gelmesi bir tesadüf değildir. Doğrudur. Çünkü afet dediğimiz olay önlem alınarak durdurulabilecek şeylerdir. Dolayısıyla tesadüf değildir. Afetler başladıktan sonra insanlar tarafından engellenebilen olaylardır. Maalesef afetler başladıktan sonra engellenmeleri pek de mümkün değil. Dolayısıyla yanlış yazıyoruz. Ormanların yok olması, aşırı otlatma gibi durumlar erozyonun etkilerini arttırır. Erozyon kuraklıktır. Çevredeki kuraklığı arttırmak için ormanları yok edebilirsiniz. Aşırı otlatma yapabilirsiniz. Bunlar bizim için yanlış şeylerdir. Bunlar erozyonun etkilerini arttıracaktır. Doğal bitki örtüsüne zarar verilmesi, akarsu kenarlarına yerleşme gibi insan faaliyetleri selin afete dönüşmesine ortam hazırlar. Eğer biz bu çalışmaları yaparsak sel bir afete dönüşür. Bu da doğru olacaktır. Sadece bu görsel değerlendirildiğinde aşağıda verilen cümlelerin doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazınız. Kuraklık ve yeraltı suyu kullanımı obruk oluşumunu arttırıyor. Konya başta olmak üzere Karaman, Aksaray, Niğde, Nevşehir, Eskişehir ve Ankara'nın da aralarında bulunduğu birçok şehirde obruk oluşumlarına rastlanmaktadır. Obruk, yer altında zamanla çözülen kireç taşlarının boşluk oluşturması ve zeminin çökmesiyle oluşmaktadır. Türkiye'de obruk oluşum nedenlerinin başında kuraklık, Konya ve çevresindeki illerde ise yeraltı suyu kullanımı öne çıkmaktadır. Birçok ilde obruk oluşumları görülmektedir. Mesela Eskişehir 50-60 obruktan söz ediliyor. Konya kayıt altına alınan 600'den fazla obruk var. Sivas 450-500 obruk var. Sivas, Çankırı, Çorum, Yozgat, Kayatuzu gibi kayaçların yaygın olduğu bölgelerde yüzlerce obruk oluştu dedi ve Batman, Siirt, Diyarbakır, Erzurum ve Manisa obruk oluşumları yaygınlaşmaya başladı. Peki ülkemizde obruk oluşumu en fazla Konya'dadır dedi. Bu bilgi bizim için doğrudur çünkü en fazla obruğun özellikle 600'den fazla olduğu vurgulandığı için Konya'da olduğunu söyleyebiliriz. Obruk oluşumunun farklı sebepleri vardır. Bu da bizim için doğrudur. Çünkü bakın obruk oluşumunda birinci sırada kuraklık, ikinci sırada yeraltı suyu kullanımının olduğundan bahsetti. Dolayısıyla doğru diyoruz. Obruk oluşumu tarım yapılan alanları genişletmektedir. Aksine tarım arazilerini daraltan bir olaydır. Çünkü o çukurun olduğu yerde tarım yapamayacağınız için tarım alanları daralmaktadır. Yanlış diyoruz.
Obrukların oluşumunda sadece doğal olaylar etkili olmuştur. Yanlış, yeraltı sulamasını beşeri faktör yapmaktadır. Yani insanlar yerin altındaki suyu çekmeseler obruk oluşmayacaktır. Dolayısıyla buna da yanlış diyoruz. Öğrendiğiniz bilgiler doğrultusunda bu haritada verilen illerde yaşanma olasılığı en fazla olan afetlerin neler olduğunu tablodaki boş bırakılan yere yazınız. Balıkesir çevresine bakıyoruz. Balıkesir çevresi dağlık bir arazi değil arkadaşlar. Genel itibariyle düz bir çevre gibi düşünebilirsiniz. Belli başlı bölgeleri var. Özellikle Kaz Dağları çevresi, oralar yaygındır. Yağış alan bir yerdir. Dolayısıyla burada sel afetinin görülmesi, ormanların olduğundan dolayı orman yangınlarının görülmesi çok normaldir. Yine deprem afeti de görülebilir çünkü o çevre yine deprem kuşağında yer alan bir ilimizdir. Bitlis'e baktığımızda özellikle buraya yazabileceğimiz en önemli afet tehlikesi maalesef depremdir. Çünkü Doğu Anadolu fay hattı üzerinde bulunmaktadır. Ve Bitlis'i burada çığ afetinde de Türkiye'nin en fazla çığın olduğu yerler arasında konuşmuştuk. Dolayısıyla buraya yazabiliriz. Mersin'e baktığımızda Mersin'de özellikle orman yangınlarının çok yaygın olabileceğini konusunda hepimizin dikkatli olması gerekmektedir. Bunu söyleyebiliriz. Trabzon'a baktığımızda Trabzon'da yağışın etkisiyle heyelan, yani toprak kaymasının çok olabileceğini, yağışların fazla olması sebebiyle de selin olabileceğini söyleyebiliriz. Erzincan'da ise özellikle Doğu Anadolu deprem kuşağında yer aldığı için deprem afetinin yaşanma ihtimalinin yüksek olduğunu, dolayısıyla bu şehirlerimizde bu afetlere önlemler alınması gerektiğini söyleyebiliriz. Aşağıdaki boşlukları afetlerin tanımlarına göre doldurunuz. Şiddetli yağışların oluşturduğu su baskınlarına nokta nokta denir. Su baskını diyorsa ve şiddetli yağış varsa seldir. Nokta nokta toprak kaymasının diğer adıdır. Toprak kaymasının diğer adı heyelan olacaktır. Yamaçlardaki kar kütlelerinin aşağı doğru hareket etmesi sonucu nokta nokta meydana gelir. Buraya yazabileceğimiz afet çığdır. Nokta nokta ani hava değişimlerine bağlı olarak gelişen şiddetli rüzgarlardır. Şiddetli rüzgarlara biz hortum diyeceğiz. Dolayısıyla buraya Ç sorusuna hortum cevabını yazdık. Yıldırım düşmesi ya da kuru otların yüksek sıcaklık nedeniyle tutuşması sonucu orman yangınları meydana gelir. Hemen yazıyoruz. Orman yangını meydana gelir. Ve son olarak toprağın çökmesi sonucunda da neler oluşacaktır? Obruk oluşacaktır. Aşağıdaki soruların doğru cevaplarını tik ile işaretleyiniz. Deprem sırasında en güvenli yer neresidir? Asansör değildir. Balkon değildir çünkü çökme tehlikesi vardır. Sağlam bir masanın altı olabilir mi? Olabilir. Pencere kenarı değildir. Camların patlama ihtimali vardır. Ama sağlam bir masanın altındansa sağlam bir malzemenin yanına çök kapan tutumu yapmak daha önemlidir. Ama sağlam masanız varsa herhangi bir sıkıntı yok.
Bir sel sırasında dışarıdaysanız ne yapmalısınız? Olduğum yerde kalıp kurtarma ekiplerini beklemeliyim. Sel size doğru gelirse olduğunuz yerde kalmanız sizi kurtarmayacaktır. Dolayısıyla yanlış. Yüksek bir yere çıkmalıyım, kesinlikle doğru. Selden kurtulabilmenin yolu yüksek yerlere çıkmaktır. Suya girerek asla ilerlememelisiniz. En alçak bölgeye gitmelisiniz. Hayır, en yüksek yerlere çıkmalısınız. Bir yangın anında en önemli şey nedir? Alevleri suyla söndürmeye çalışmak mıdır? Hayır, çünkü suyla sönmeyebilir. Camları açarak içeriği havalandırmak. Havalandırmak orman yangını ya da alevleri daha da büyütecektir. Dumana karşı koşmak kesinlikle en tehlikeli yollardan bir tanesidir. Karbonmonoksit zehirlenmesi yaşayabilirsiniz. Yangın merdiveni veya çıkış kapısına yönelmek bizim için yangın anındaki en doğru davranış olacaktır. Bu haritayı değerlendirdiğinizde orman yangını risklerinin en fazla olduğu yerler nerelerdir? Bu yerlerde orman yangınlarının çok görülmesinin nedeni ne olabilir yazınız dedi. Orman yangınlarının sayısına baktığımızda renklerin yine anlamları var. Açık sarı renk 1 ile 24 arası orman yangını. Biraz daha koyulaştığında 25-49, biraz daha koyulaştığında yani renk daha da koyuya gittiğince yangınların fazlalaştığını görebilirsiniz. Dolayısıyla 200 ve fazlası yangın olarak özellikle İzmir, Muğla ve Antalya çevresini görebiliriz. Bu illerimizi yazabiliriz. Türkiye'de en fazla orman yangınlarının bulunduğu yerler İzmir, Muğla ve Antalya çevresi olarak gözükmektedir. Peki gözükmesinin, buralarda bu yangınların özellikle yoğun olmasının sebebi nedir? Çünkü yaz aylarındaki kuraklık, yaz aylarındaki şöyle söyleyebiliriz. Yaz aylarındaki sıcak hava sebebiyle yangınların çıkması diyebiliriz. Özellikle sadece buna bağlamak da doğru değil ancak burada beşeri faktörleri de devreye sokabiliriz. İnsanlar orman alanlarında ağaçların diplerinde mangal yakmaları, yine sigara izmariti bırakmaları, cam şişeler bırakmaları, bunlar da etkili ama özellikle burada doğal olarak diyorsa yaz aylarındaki sıcak hava sebebini söyleyebiliriz. Haritanın altında verilen açıklamalardan yararlanarak sizin yaşadığınız ilde toplam orman yangını sayısı aralığı kaçtır? Herkes burada kendi ilini baz alabilir. Mesela ben yaşadığım şehir olan Yozgat'ı baz alacağım. Yozgat'ta yaşadığım için renge baktığımda açık bir sarı renk görüyorum. 1 ile 24 arası olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla ben buraya kendi ilimi yazdım. Sizler de kendi ilinizi yazabilirsiniz. Aşağıdaki bulmacayı çözünüz. Öncelikle soldan sağa bölümüne başlayalım. Doğal ya da insani sebeplerle ortaya çıkan ağaçların ve bitki örtüsünün tutuşmasıyla meydana gelen afetin adıdır. Orman yangını olacak. Dolayısıyla buraya orman yangını yazıyoruz. 2 numaralı soruya geldim. Toprağın üst kısmındaki verimli kısmın su ve rüzgar etkisiyle taşındığı afetin adıdır. Soldan sağa 2 numaraya erozyon gelecek.
Eğimin ve yağışın fazla olduğu dik yamaçlarda toprağın veya kayaçların aşağı doğru hareket etmesi sonucu meydana gelen afettir. Bu afet ise heyelandır. 4 numara ani hava değişimlerine bağlı olarak oluşan şiddetli rüzgarların oluşturduğu afetin adıdır. 4 numara hortum olacaktır. 5 numara Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'nın kısaltmasıdır. 5 numaraya biz AFAD yazacağız. 6 numara yer kabuğunun derin katmanlarının kırılıp yer değiştirmesiyle oluşan sarsıntılara denir. Deprem olacaktır. Şimdi geçelim yukarıdan aşağı bölümüne. İnsanlar için maddi ve manevi kayıplara neden olan sel, çığ, deprem gibi olaylara verilen isimdir dedi. 1 numara yukarıdan aşağı doğal afet olacaktır. 2 numara dağlık ve engebeli yamaçlarda tutunamayan kar kütlelerinin aşağı doğru hareket etme sonucu meydana gelen afettir dedi. Çığ afeti olacaktır. Erozyonun ve kuraklığın artması ya da madencilik ve aşırı sulama nedeniyle toprakta oluşan çukurun adına biz 3 numara yukarıdan aşağı obruk diyeceğiz. 4 numara aşırı yağışlar veya karın hızlı erimesi sonucu ani, büyük ve düzensiz su akıntılarının meydana getirdiği afetin adına da sel diyeceğiz.